Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. on yedi Ocak iki bin yirmi dört saat yirmi bir on beş itibariyle kapsamlı bir şekilde sadece altını değerlendireceğiz. Altına özel bir video olacak. Borsa tarafına yeteri kadar üstüne düştüğümüzü biliyorum. Artık biraz daha orayı yavaşlatalım. Çünkü hisse senedi özel analiz bölümü de yaptık. Orada da kapsamlı bir şekilde ayrıntıları hep paylaşıyorum. Buradan da örnekler vererek yine devam edeceğiz. O tarafla birleştireceğiz yani. Biz altın tarafında yanılacağımızı düşünmüyorum demiştim. Çünkü göstergeler, gelen öncü veriler, enflasyon rakamları ve bugün itibariyle gelen veriler de tasdiknamesi oldu resmen. Bugün bunların hepsini de inceleyeceğiz ve finansal okuryazarlığınıza, daha doğrusu piyasayı okumanıza yardımcı olacağız. Lütfen dikkatli bir şekilde sardırmadan izleyin ve desteklerinizi de esirgemeyin. Abone olmayanlar bir zahmet abone olsun, videolarımızı beğensin ve istediğiniz platformda da dilediğiniz gibi paylaşabilirsiniz. Zaten tavsiye niteliği değildir hiçbiri. Şimdi kıymetli dostlarım, iki bin dolar seviyesine geldik. iki bin yüz ellilerden iki binlere bir deneme atışı yapmıştık. Sonrasında tekrardan iki bin seksen söyledik, bunlar olacak. Ama genel görüntü itibariyle negatif izledik. Şimdi ne oldu? Biz tarım dışı istihdam verisini bir gördük. Burada bu veriyi gördükten sonra dedik işler iyiye gitmiyor burada. İstihdamda bir soğuma yok. Ve halkın harcamalarını burada kontrol etmek gerekiyor dedik. Bu hem iç piyasada hem yurt dışında, bu hangi ekonomide olursa olsun, yani enflasyonla mücadele eden ekonomilerde soğuma olmak zorunda. Soğuma yoksa, ısınma devam ediyorsa enflasyon da yüksek gelir dedik. Şimdi aynısı zaten bizim için de geçerli ki görüyoruz zaten. Ve sonrasında enflasyon verisi geldi A B D tarafında. Bugün itibariyle de tabii enflasyonda beklentinin üzerinde gelince işler değişti. Bugün ne geldi? Bugün arkadaşlar perakende satış verileri geldi. Bakın, perakende satış verisi dediğimiz mevzu artık son tüketicilere, e, yani alım amacı kar sağlamak olmayan şekilde yapılan satışlar bunlar ve artık halkın harcaması diyebilirsiniz buna. Çekirdekte beklenti sıfır nokta iki idi, sıfır nokta dört geldi. Yani canlı bir, e, satış piyasası var. Aylıkta da baktığınızda bu da sıfır nokta dört beklenirken sıfır nokta altı geldi. Şimdi bu ne demek, ne oluyor derseniz, ha, işte altının verdiği tepki bu. Ve, e, bunun öncesinde de zaten söyledik, dolar endeksi ve tahvil faizleri çok dikkat çekici bir şekilde yukarı yönü destekliyor dedik. Ve en önemlisi teknik analiz yöntemlerinden destek alarak uyumsuzlukları sizlerle birlikte paylaştık. Birçoğunuz teknik analize itibar etmiyorsunuz ama üçü zaten görmüştük. Biz finansal piyasalarda üç rakamını tepede ve dipte gördüğümüzde bir uyumsuzluk şeklinde, tepede ise aşağı dönüş, dipte ise yukarı dönüş. Bakın çok basit ve okuması gayet kolay bir yöntem ama yakalamanız gerekiyor.
İzah ediyoruz ama birçoğunuz diretiyor. Şimdi burada dördüncüyü de yaptı arkadaşlar. Ve ne oldu? Bu sefer dördüncü de burada arkadaşlar bir dengesiz tepe oluşturdu. M A C D'de bunu yine onayladı ama M A C D halen sıfır bölgesinde, R S I'da destek hattında tutunmaya devam ediyor ama dayanabilecek gücünün olduğunu düşünmüyorum ki şöyle baktığımızda bugün itibariyle bu destek çökmüş. Evet, yeni fark ettim ben de sizlerle birlikte. Gelmiş geçmiş olsun. Şimdi ne olacak? Zaten desteğimiz de burada kırılmış. iki bin yirmi seviyesi kısa vadeli önemli demiştik. Burada da çizelim. Siz hassas izleyicilerimizdensiniz. <laughs> Şöyle belirtelim. İlk desteğimiz arkadaşlar burada patladı ve hacimli bir mumla. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdiki destek hattımız zaten belli. Yani şuradaki hattımız bin dokuz yüz yetmiş beş banko gözüyle bakıyoruz. Onun altında da şurası var. bin dokuz yüz otuzlar. Burayı ben bayağı önceden söylemiştim. Buralara kadar ilk etapta takibimizi yapacağız. Zaten geçmiş grafikte de buralar direnç konumundaydı. Şimdi destek konumunu alıyor. Evet. Anlaşılmayan bir durum var mı arkadaşlar? M A C D'de de şurayı takip edeceksiniz zaten ama R S I zaten bize uyumsuzlukla birlikte sinyalleri vermişti. İlk hattı da burada çalıştırmış. Söyledik, bunların hepsini anlattık. Gidişat bu. Çok sürpriz bir durum olur mu? Beklemiyorum. Çünkü çok baskılı ilerleyen bir, e, A B D varlıkları görüyorum. Bakın burada A B D on yıllık tahvil faizleri yine alevlendi. Dolar endeksi alevlendi. İşler sakata gitmeye başladı. O oluşan formasyonlardan bahsetmiştim. Bunlar devreye girmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Şöyle belirteyim. Şurada bir küçük fincan kulpumuz vardı. Sizin için küçük görünebilir ama altın için büyük bir fincan kulpu. Bu bir devrede. Hadi ben bunu saymıyorum deyin. Benim için şurası direnç deyin. Peki orası olsun sizin için dört otuzlar. Zaten dört otuz beş dört kırklarda bizim direnç seviyemiz. Eyvallah, psikolojiniz bozuk, kabul ediyorum. Şöyle bir ana çanak, şöyle de bir kulp daha oluşturabiliriz. Gördüğünüz gibi burası da bizi tekrardan yüzde beş seviyelerine kadar ulaştırabilir. Hatta bu gerginlik devam eder ise, yani A B D tarafında bir inatlaşma olur ise enflasyon ve F E D arasında, bu gidişat beş buçuklara doğru gider. Bakın bunu söyleyeyim. Gitmez diye bir kaydı usul yok. Erkenden paçaları sıvamayın. İşte bunun için hep size uyarılar verdim. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı ama anlayabildiniz mi? Orası benim sorunum değil. Ben analizimi yapar geçerim. Fikrimi söyler geçerim. Haftalıkta da görüntü hiç iç açıcı değil. Gayet güzel bir şekilde yukarı yönlü toparlanıyor. Her iki piyasada tabii kaldıraç etkisiyle para kazanabilirsiniz ama ben sizi iştahlandırmak için söylemiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ee, kaldıraç işinden uzak durun. Ee, Tabii illaki buna girenleriniz var. Bu analizleri istediğiniz için yapıyorum. Şu an yön yukarı doğru, yani tahvil faizine bir pozisyon alıyor iseniz dört otuz beşlere takip edeceksiniz. dört otuz beşin üzerinde kalıcılıklarda tekrardan pozisyonu artırabilirsiniz ama burada bir kar realizesi yapmanız gerekiyor. Yani her direnç destekte teknik olarak e, kar realizesi yapılır kardeşim. Bunu unutmayın. Şöyle de bakacak olduğumuzda dolar endeksine geldiğimizde burası da toparlanıyor maalesef. Çünkü euro doları da aşağı doğru basıyor. Bakın ben euro dolarda aşağı yönlü hareket beklediğimi söylediğimde beni sağda solda topa tutanlar vardı daha bir hafta on gün önce. Yani niye topa tutuyorsunuz kardeşim? Yani ben istemez miyim euro doların değer kazanmasını, dolar endeksinin geri çekilmesini, ihracatımıza bir katkısı olsun, ülke ekonomisine bir katkısı olsun. Yani anlamıyorum ben, burada çıkıyor aracı kurumun genel müdürü, patronu ekranda e, A B D enflasyon rakamı öncesinde bir on iki bekliyorum diyor. Ben bir sıfır dokuzun altını bekliyorum diyorum. Adam beni onunla kıyaslıyor ve bugün geldiğimiz noktada kıdemli haklı. E git abi o zaman, git oraya git. Yani paranı orada değerlendir. Bir gör bakalım ne oluyor. Yani tamam ben oraları kötülemiyorum vesaire ama yapılan analiz de ortada. Gözünüz görüyor, kulağınız duyuyor. Arkadaşlar siz siz olun, kendi özgür iradenizle kararlar verin. Benim buradaki amacım sizi zaten yönlendirmek değil. Olanı biteni kendiniz okuyun. Bakın ekonomik veri takvimleri sizin için her şeydir ve piyasalar için de keza aynı şekildedir. Yani tüketici harcamalarına bakıldığında ekonomilerin genel sağlığı ve genel göstergeleri hep buralardan okunur. Yani bir ekonomide fakirleşirken bile, zenginleşirken bile bu perakende satışların enflasyonla olan orantısı takip edilir. Enflasyon yüksek mi, düşük mü perakende satışlara da? Burada şimdi enflasyonla mücadele eden bir A B D ekonomisi var. Şimdi siz toplumun harcamalarını kısıtlayamadığınız sürece, sürekli olarak canlı bir piyasa olduğu sürece, istihdamı kısamadığınız sürece toparlanma olur mu? Olmaz. Ha, o yüzden bunu kısabilmeniz için faizi tak yukarı doğru ateşleyeceksiniz. Ha, bu da altın tarafını ne yapar? Aşağı yönlü basar. Yani fiyatlarda baskıya sebebiyet verir. Şimdi kur destekli gram altında evet bir miktar daha tutunmaya çalışsa da burada da zaten uyumsuzluklarımız vardı. Bunu da söyledik. Ha, burada tam destek hattını şu şekilde arkadaşlar geldik dayandık. Yani burada da kısa vadeli dikkatli olacağız. Nerelere kadar gideriz sorusuna işte burada da bin sekiz yüz otuz hatta bin sekiz yüzlere kadar geri çekilebiliriz. Baktığınızda evet iki bin liradan yüz elli iki yüz lira gibi abartılacak bir rakam olabilir ama artık bunlar güzel alım fırsatları olarak değerlendirilebilir kademeli bir şekilde.
Ama ben altından medet umuyorum diyen adam varsa ben fikrimi yılın öncesinde de söyledim, yılın ilk günlerinde de söyledim. Yılı ikiye böleceksiniz. Haziran'dan sonra beklentilerinizi güçlü tutun. Hatta bu iş iki bin yirmi beşe de sarkar dedim böyle gittiği sürece. Var mı bir sürpriz durum? Yok. O zaman kardeşim bir zahmet şu destekleri bir görelim. Bakın. Böyle analiz yapmayı sevmiyorum ama siz böyle analiz yaptırmak istiyorsunuz. Ama ben size halen iyi geliyorum. Grafikleri, haber akışlarını nasıl okuyacaksınız ve nerelerden sinyaller alacaksınız? Bunu izah ediyorum. En net, en anlaşılır, herkesin anlayabileceği şekilde ücretsiz platformlardan. Bakın bugün hisse senedi özel analiz bölümünde şirket karnelerini inceliyoruz değil mi? Bir önceki çeyrek satışlarına bakıyoruz, karına bakıyoruz. Ee, ve yılın bir yıl öncesinin bu dönemine ait çeyreklik satışlarına bakıyoruz. Ve bununla birlikte yıllık ve uzun vadedeki grafiklerine bakıyoruz oradaki. Neden bakıyoruz bunlara biz arkadaşlar? Ha işte bugün altında, A B D ekonomisinde neyi takip ediyorsak aynı göstergeyi oralarda da takip ediyoruz ki hisse senetlerinde, iç piyasada bir hata yapmayalım. Şirketlerimizin genel durumlarını okurken bir ters köşeye bulaşmayalım diye. Ama siz bunun kıymetini genel anlamda bilmiyorsunuz. Bilen arkadaşlar var. Eyvallah. Bence çok eğitim amaçlı güzel bir noktadasınız diye düşünüyorum ve bunun mükafatını da iki bin yirmi dört yılı boyunca fazlasıyla alacaksınız. Ben canı gönülden buna inanıyorum ve bizimle eğitim amaçlı birlikteliğini koruyan kim varsa büyük pastadan payını alacak. Bundan kaçar yok. Çünkü biz piyasayı çok iyi okuyoruz ve bunu da topluma güzel bir şekilde izah ederek toplumun finansal okuryazarlığına destek oluyoruz ve katkıda bulunuyoruz. Gram altın içinde ufaktan yine şöyle bir trend takibi yapalım arkadaşlar. Haftalık bazda bakıldığında göstergelerimizi şöyle sıfırlayalım. Logaritmik ölçeğimizi açalım. Bir trend takip edeceğiz burada. Bariz bir şekilde tabii şöyle aşağıdan artık bakamayız. Çünkü hareket artık uzadı gitti. Şöyle kısa ve orta vade diyebileceğimiz bir grafiğimizde trendimiz var. Kırmızı hatla da çizelim. Neden burasını çizdik? Çünkü üç defa temas olduğu için burada bir onaylanma görüyoruz. Şuralarda bir, iki, üç. Bizim için geçerli bir trend. Kabul edilebilir bir trend. Trend desteğine baktığımda da bin sekiz yüz liraları gösteriyor. Şöyle günlüğe geldiğimde şuralarda bir gapli bölge görüyorum. Burası illaki çalışır mı derseniz, eğer A B D on yıllık tahvil faizlerinde kontrolsüz bir süreç görür isek, yani orada da bir resesyon ihtimalini piyasa fiyatlar ise o zaman ons altında biraz daha sert satışlar olabilir. Ve gram da buralara ons destekli bir iğne sallayabilir bakın. Gelecek demiyorum ama dikkat edelim, takipte olalım. Şu an için bizim e, ilk hareket noktamız, yani ilk güçlü destek noktamız burası.
Burası neresi? bin sekiz yüz elliler. Onun altında tutacak yine takibimizde olacak bir destek bölgesi buralar. Şu anda kısa vadeli de arkadaşlar şu siyah taraf gördüğünüz gibi ben haftalık bazda gün içinde gram altından trade ediyorum. Günlük çorba parasını, pazar parasını çıkarıyorum diyenler var ise heh, onlar için burası bin dokuz yüz otuz yedi lira. Kabaca bin dokuz yüz otuz beş liraların altı teknik anlamda stop. Anlaşılmayan bir durum var mı? Yok. bin dokuz yüz on beşlerde bir iğne salladığı bölgeler var. Ama önemli değil. Çok güçlü alıcılar yok. Güçlü alıcıları yine şöyle de sizler de bulabilirsiniz zaten. Gördüğünüz gibi bunlar buraya tekrardan gelir. Şurada yine bir ikili grubumuz var. Fiyat buraya gelirse buradaki alıcılar yine buraya gelir. Ama burada daha güçlü alıcılar var şu bölgede. Gördüğünüz gibi. Çünkü hareket burada toplanmış. üç tane baba alıcı grubu var. Bunlar buraya geldiğinde alevlenir buralar arkadaşlar. Ama şimdilik bu şekilde takip edelim. Çok da fazla kasmayalım diyelim yatırımcılarımızı. Sakin olacağız. Yılın ilk yarısı bence alım fırsatlarıyla birlikte geçecek. Biraz dalgalı geçecek. Enflasyona karşı burada bir korunma sağlıyorsak yenik düştüğümüz bir altı ay olarak görüyorum. Ama tabii seçim sonrası bir miktar daha kur desteğini alarak, yani çünkü otuz ikinin üzerine artık yerleşir diye tahmin ediyorum seçim sonrasında dolar kuru. Oradan biraz daha güçlü duruşu devam ettirir. İkinci yarı itibariyle de ons desteğini de arkasına aldı mı daha güvenli bir ilerleyiş görüyoruz. Şu anki stratejimizde bir değişiklik yok. Grafiği çok karalamış olabiliriz ama anlatılan haftalık bazlı zaten ortada. Umarım hakkınızda hakkımızda her şeyin hayırlısı olur. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi kanalımızın topluluk bölümüne bekliyorum. Oradaki soru cevaplara katılın. Katıl butonundan da hisse senedi özel analiz bölümüne davetlisiniz. Unutmayın. Şimdi Türk Hava Yolları ve Tüpraş analizi yapacağız. İki büyük babayı değerlendireceğiz son durumunu. Kritik, sıkıntılı, böyle dengeli, dengesiz veriler var. Onları paylaşacağım. Ee, hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.